Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Bugün sizlere Black Bengal Keçisi yani siyah Bengal keçisini tanıtmaya çalışacağız. Bengal keçilerinin tam olarak orijinali bilinmemekle beraber yaşam alanı Hindistan'ın Bengal bölgesi kabul edilmektedir. Sürü büyüklüğü iki ila yirmi beş arasında değişmektedir. Et kalitesiyle ünlü olan bu ırktan üstün kalitede deri de üretilmektedir. Kısa bacaklı küçük bir ırk olan Bengal keçilerinde vücut derindir. Renk her ne kadar siyah olarak anılmaktaysa da hakim renk siyah olup kahverengi ve beyaz hayvanlara da rastlanmaktadır. Bazen başta ve karın bölgesinde beyaz renkler görülebilir. Kılları kısa ve parlaktır. Her iki cinsiyette de geriye doğru kıvrık, kısa ve tıknaz boynuzlar vardır. Hem erkek hem de dişilerde sakal mevcuttur. Kulaklar kısa, yuvarlak ve yatay pozisyondadır. Canlı ağırlık teke ve keçilerde sırasıyla otuz otuz beş kilogram ve yirmi yirmi beş kilogramdır. İlkini doğurma yaşı on dört ay olup ikizlik yüzde üç ila beş, üçüzlük ise yüzde dört civarındadır. doksan doksan beş gün süren laktasyon süt verimi yirmi beş kilogram kadardır. Hepinize iyi seyirler diliyoruz. Hoşça kalın.